Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instax Mini 9 kutu açılımı yapacağız. Ayrıyetten özelliklerine de bakacağız. Bakalım nasıl bir ürünmüş. Şöyle. İçinde arkadaşlar bir tane Instax Mini 9 ipi. Ayrıyetten de yakın çekimler için merceğimiz var. Birazdan hepsine bakacağız. Burada dursun. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ipini takacağız. Şöyle. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zor bir şey değil. Böyle taktıktan sonra böyle tutabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar ilk olarak ürünümüzün ön kısmındaki özelliklerine bakalım. Buradan bastığımız zaman açılıyor kameramız. Burada gördüğünüz gibi selfie için aynamız var. Kendinizi görmeniz için daha yakın. Burada arkadaşlar modlarımız var. Şu an evde olduğumuz için ev modundaki ışık yanıyor. Ama siz dışarıdasınızdır. Ama kafede oturduğunuz için yine ev modu yanar. Hani daha karanlık çıkmaması için kendinizi güneşli, bulutlu, çok güneşli alabilirsiniz. Hani kendi artık zevkinize, isteğinize kalmış bir durum. Şu an dediğim gibi ev modu yanıyor. Birazdan biz yine çekimde yapacağız görmeniz için ev modunda. Şimdi arkasına bakıyoruz. Arkadaşlar arkasında gördüğünüz gibi kadraj aynası var. Buradan baktığınızda kadrajı ayarlıyorsunuz. Burada arkadaşlar sayısı yazıyor. 2 tane bizim filmimiz kalmış. Başka bakarsak burada da filmi var. Şimdi biz filmini taktık. Bu ürünü biz bir yıl önce falan almıştık. Ve bu filmi taktıktan sonra bir daha açarsak buradaki mesela filmlerimiz yanıyor ve burada S harfi yazacak artık. Bir rakam yazmayacak ve ürününüz bozulabilir. Asla bir kere taktıktan sonra geri açmıyoruz filmi. Bu çok önemliydi. Buradan zaten fotoğrafımız çıkacak. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir de merceğine bakalım.
Şuradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da selfie çekerken kendinizi böyle daha sizi yakından alsın diye bir mercektir. Geri çıkartayım. Evet, şimdi de sizlere örnek olması için çekim yapıyorum. Şöyle açıyoruz kameramızı. Buradan kadrajımızı alıyoruz. Düğmeye basıyorum buradan. Şöyle. Evet arkadaşlar, resmimiz geliyor. Şöyle biraz daha hani kolay canlanması için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaktüslerimiz, mumumuz çıkmış durumda. Arkadaşlar ben biraz yakından aldığım için tabii ki ve mumlar da olduğu için buradan da ışık yansıyor. Parlak olmuş ama yine bence çok tatlı. Size nasıl yansıyor bilmiyorum. Fotoğrafımız böyle çıkmış durumda. Ben çok beğendim. Ana olarak her zaman kullanabileceğimiz bir ürün. Çok kullanışlı. Arkadaşlar biraz da ürünümüzün fiyat bilgisine gelelim. Dediğim gibi biz bunu 1-2 yıl öncesi aldığımızda 384 gibi bir fiyatı vardı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama o civarda. Şu an güncel olarak sizi bilgilendirmek için fiyatına baktığımda ürünün 500 civarı, 600 yani 800'den 500'e inmeler de gördüm. Siz alacağınız tarih için bakabilirsiniz güncel fiyatlara tekrardan. Ürünümüz arkadaşlar dediğim gibi böyle. Rengine tekrar yakından isterseniz bakalım. Almayı düşünenler için. Hediye için bence birine çok kullanışlı bir ürün. Arkadaşlar son kez bir de şöyle hani duyumlar görüyorum. Ben de Instax Mini 8 var, 9'u çıkmış, 9'u almalı mıyım gibi. Arkadaşlar şimdi 8 ile 9 arasındaki farkları sayıyorum. O kadar az ki hemen bitecek. Şurada gördüğümüz selfie aynamız var ya, o 8'de yok. Buradaki yazıyı görüyorsunuz. Yazı da Mini 8'de sadece değişik arkadaşlar. Bir tane daha Instax var, bu kadar. Onun dışında bir farkı yok. Hani bu kamerada selfie çekmeye çok meraklıysanız selfie aynası için alırsanız bilemem. Ama dediğim gibi tek fark bu kadar. 8 varsa elinizde kullanmaya devam edebilirsiniz. Ürünümüz böyle arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolar için beklemede kalın, takipte kalın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrardan beraberiz. Videoyu editlerken çok değinmediğim noktalar olduğunu fark ettim. Hemen değiniyorum. Arkadaşlar şimdi ben burada ilk çekerken biz bu kamerayı uzun zamandır kullanmadığımız için gördüğünüz gibi şöyle yani siyah bir şey çıktı. Bizim resim çıkmadı. Hatta ben ablamın da filmi açtığını düşündüm ve yandığını düşünmüş oldum bu sayede. Ama ikinciye bir tane daha hakkımız vardı. Onu çektiğimde gördüğünüz gibi resmimiz çıktı. Bu resmi şimdi size daha detaylı göstermek istiyorum. Hani kameranın netlik açısı nasıl diye. Ben çok beğendim. Zaten durdukça netlik oranı artıyor. Şöyle yakınlaştıralım resmimizi. Evet arkadaşlar biraz siz de yakınlaştırıp bakın. Bence çok güzel. Gördüğünüz gibi hani gayet beyazlı bir şeyler çekmeme rağmen beyazlıklar net. Masanın rengi çıkmış, mumun pembe olduğu, kaktüsümüz. Evet arkadaşlar bunu yerine koyuyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar değinmek istediğim nokta ürünümüzün pilli bir ürün olduğunu söylemeyi unutmuşum. Şarjlı değildir. Pilini şöyle bakın açıyorsunuz. Pilleri gayet uzun ömürlüdür. Şöyle. Zaten bunu takıp çıkarması da çok kolay. Şöyle hemen bitti. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Film hakkımız kalmadığı için şu anda 0 yazıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle. Bir de arkadaşlar burada değinmek istediğim nokta, burada film var. Mesela bizim şimdi filmimiz bitti, 0. Bir daha yeni film aldığımızda buradaki film hazinesi sadece 10 tane filmi alabiliyor. Bunu da bilmiş olun. Hani buraya 15 tane 20 tane takmaya çalışmayın. Çünkü almaz. Sadece 10 tane bunun adeti. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.